Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Gördüğünüz gibi evdeyim. Bugün 15 Temmuz tatil. O yüzden bugün evdeyim. Normalde Cuma günü birleştirirlerse, tatil olursa dünden yola çıkıp İstanbul'a gitmeyi düşünüyordum. Ama birleştirilmedi. O yüzden evdeyim. Yarın tekrardan işe gideceğiz. Ne yapacağım? Şimdi kahvaltı hazırlayacağım kendime. Dün şunları falan makineye atmıştım dün akşam. Yıkandı yani. Onları çıkartacağım. Sonra kendime güzel bir çay koyup kahvaltı yapacağım. Ondan sonra temizlik işlerim var. Bir de bavul hazırlayacağım. Yarın işe gittikten sonra, yani döndükten sonra akşam saat 7'ye bilet aldım. İstanbul'a gideceğim. Bavulu da İstanbul'dan sonra tatil için hazırladım. Bayağı böyle bir koşturmalı günler beni bekliyor. İnşallah bir tatil planımız var. Bir aksilik olmazsa pazartesi günü, Arife günü yani, tatile gitmeyi düşünüyoruz. Çünkü başka izin günümüz yok. Yani benim yok daha doğrusu. Bir yılımı tamamlamadığım için izin hakkım yok. O yüzden tek izinim şu Kurban Bayramı tatili. O yüzden onu da değerlendirip bir tatil planı yaptık. Öyle bir aksilik olmazsa dediğim gibi pazartesi günü tatile gidiyoruz. O yüzden bugünden evi temizlemem lazım. Tatile gidip geldikten sonra evi temiz bulmayı seviyorum. Böyle pis eve gelmek hoşuma gitmiyor. O yüzden bugünden evi temizleyeceğim. Bavulumu hazırlayacağım. Bayağı bir işimiz var. İnşallah hepsini hep birlikte yapacağız. Öyle ben şimdi kahvaltımı hazırlayayım. Kahvaltımı yapayım. Ondan sonra işlere güçlere başlayalım. Evet, çayımı demledim. Şöyle. Onun oturmasını bekliyorum. Yumurtam da haşlanıyor. 2 tane yumurta koydum. Buraya da kahvaltılıklarımı çıkarttım. Peynir, zeytin, domates. Böyle şimdi tabağımı hazırlayacağım. Evet, kahvaltıya başlamadan önce hemen şu paspasımı, bir de ayak havlumu, birkaç tane toz bezim vardı şurada. Onları hızlıca makineye atacağım. Onlar yıkansın. Ben kahvaltı yapana kadar onlar biter zaten. Öyle. Kahvaltımı yaptım. Paspaslar yıkanmış. Dün de havlular falan vardı, beyazlar. Onları yıkamıştım. Onlar kurumuşlar. Onları kaldıracağım. Bunları sereceğim. Ondan sonra komple evi süpürmeye başlayacağız.
Temizlik işimi bitirdim arkadaşlar. Silme, süpürme işini yaptım. Lavaboları yıkadım. Toz aldım. Camların falan böyle içten ve dıştan böyle çerçevelerini sildim. Toz olmuştu. Camları silemedim artık. Temizlik işim bitti. Bir tek bavul hazırlama işim kaldı. Ama önce bir tabii ki kahve molası. Kahvesiz olmuyor. Biliyorsunuz beni artık. Kahvesiz günü devam ettiremiyorum. Ama azalttım bayağı bir. Önceden bayağı bir 4-5 fincan içiyordum. Şu an maksimum 2 fincan kadar içiyorum. Bayağı bir azalttım. Çünkü hem ödem yapıyor. Bir diyetisyen söylemişti bana. Ödem yapıyor diye. Çok içme demişti bana. Hem de hem mideye hem de kalbe bir yerden sonra zarar vermeye başlıyor. Her şeyin fazlası zarar. Kahvenin de öyle. Evet. Tepsimizi alalım. Bu evde biliyorsunuz çok eşyam yok. O yüzden hep aynı şeyleri görüyorsunuz. Çok sık video çekmesem de çektiğimde de hep aynı şeylerle kahve ya da sunumları görüyorsunuz. Biliyorsunuz ki ben de çok sunum aşığı bir insan <laughs> değilim. Ne varsa ne müsaitse onu kullanıyorum. Ama bazen aynı şeyleri görmek sizler için sıkıntı olabilir ama benim için problem yok. Ben aynı fincanda içinde çok da sıkılmıyorum yani. Şöyle Torku'nun çikolatasını almıştım. Şu miniki. Şunlar çok güzelmiş. Şöyle bir tane içinden uzun ince. Güzel oluyor tek kişi için.
Her şeyi dolapta tutuyorum çünkü şeyler falan dolapta, çikolatalar falan kesinlikle eriyor yani, durmuyor. Direkt buraya güneş vurduğu için. O yüzden her şeyi dolapta tutuyorum. Saat 1 olmuş. Bayağı da bir yoruldum. Kahvemi içeyim. Sonradan bavul hazırlığına başlayacağım. Yanıma alacaklarımı ayarlayacağım. Tatil için götüreceklerimi ayarlayacağım. Öyle. Evet, kahvemiz oldu. Oh vallahi mis, bol köpüklü. En sevdiğimden. Şöyle göstereyim. Her zaman köpüklü yapamıyorum ya, yapmışken göstereyim. Şöyle. Oh mis gibi. Keşke kameraya eğseydim bu kadar zahmete gireceğimi. <laughs> Neyse artık ben kahvemi içeyim. Bavul hazırlarken tekrardan konuşalım. Kahvemi içtim. Her zamanki gibi fal kapattım. Alışkanlık bende biliyorsunuz. Kimse bakmıyor etmiyor ama mutlaka bunu bir ters çeviriyorum. Bazen kahve falı uygulaması var, ona gönderiyorum. Falcı bacım, öyle bir uygulama var ya telefonda. Bazen ona gönderiyorum, bazen de hiç göndermiyorum. Böyle duruyor. Öyle muhabbet olsun diye yani benimki. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu masamın halini görüyorsunuz. Bunun altındaki boya şöyle mavi bir parlak boyaymış. Üzerine şöyle koyu gri bir mat boyayla boyamışlar. Böyle çıkıyor. Yani çok saçma bir şey yapmışlar. Alttaki daha güzelmiş. En azından kolayca silinirmiş yani. Zaten şu mat olduğu için bir bezle sildiğinizde üzerinde böyle tüycük tüycük kalıyor zaten. Alttaki daha güzelmiş. Böyle parlak bir şey. Kolay silinebilir yani. Üstünü böyle boyamışlar ama çok kötü bir boya yani. Hemen kalktı. Yani bir şey koymasanız bile kendiliğinden kalkıyor. Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Çok çirkin görünüyor. Böyle kullanmak da istemiyorum. Ya ev sahibiyle konuşacağım. Şu üstündekini bir şekilde sökeceğim yani. Ya da aynı boyadan alıp boyayacağım, bilmiyorum. Bu şekilde de kullanmak istemiyorum yani. İnsanın göz zevkini bozuyor. Ama çok saçma bir şey yapmışlar yani. Hani boyayacaksan en azından böyle güzel bir boyayla boyarsın. Çıkmayacak. Ya üstüne vernik falan da yapılabilir belki ama böyle sprey boyayla, mat bir boyayla boyanmış ama hemen kalkan bir boya. Saçma sapan bir şey yapmışlar yani. Neyse, ben şimdi üşendim yerimden kalkmaya. Biraz da yorgunluk geldi ama bavulu hazırlamam lazım. Bir de yemek yapacağım. Ondan sonra kendimi direkt duşa atacağım.
Bayağı bir terledim çünkü. Öyle şimdi yavaş yavaş kalkayım, üşenmeyeyim artık. Bavulumu hazırlamaya başlayayım. Bavulumu çıkarttım. Şu mor bavulumu aldım. Ona şimdi eşyalarımı koyacağım. Buradaki eşyalarımı. Kırmızı bavulu da boş olarak yanımda götüreceğim. Onu da İstanbul'da Gökhan'ın eşyalarını koyarız diye düşünüyorum. Buraya da bu şekilde eşyalarımı çıkarttım. Daha böyle tam ne götüreceğim ne götürmeyeceğim karar veremedim. Ağırlıklı olarak şöyle elbiselerimi çıkarttım. Etek alıyorum yanıma. İşte çanta, mayolar, tişört falan. Gökhan'a aldıklarım vardı burada. Tişört, şöyle kapri pantolon falan almıştım. Daha rahat olur diye. Onları aldım. Daha dolabın içerisinde alacaklarımı net olarak karar veremedim. Ne götürsem ne götürmesem diye. Biraz da karıştı, kusura <laughs> bakmayın görüntünün. Ama dediğim gibi böyle çok karar veremedim. Yani elbiseler okey ama tişört olayı falan onlara tam karar veremedim dediğim gibi. Bakalım şimdilik bunları çıkarttım. Bir koymaya başlayayım. Ondan sonra yine ekleme çıkarma yaparım. Bu elbiseleri size göstermiştim zaten, çoğunu alışveriş videomda görmüştünüz. Ekstradan şu etek var. Bunu yeni almadım sanırım. Daha önceden vardı. Yani İstanbul'dayken almıştım ama hiç giymek nasip olmadı. Şöyle bir etek. Böyle beyaz bluzlarla falan kombinlerim diye düşünüyorum. Burada iki tane keten pantolon var. Böyle yolculukta iyi olur dediğim gibi. Burada da mayo var. Şöyle bir tane deniz şortu var. Onu da yanıma alacağım. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir tane mayo almıştım. Bunu size açıp da göstermek istiyorum. Evet, mayo bu şekilde boyundan ipli, böyle çok güzel bir görüntüsü var. Çok da güzel duruyor üstte. Renklerine falan çok aşık olarak almıştım. Bir tane de şöyle bir mayo alıyorum yanıma. Bu da yine güzel duruyor üstte. Bayağı bir toparlıyor şu kısımları falan. Böyle bayağı toparlıyor belinizi falan. Bunu sanırım Elsiva'dan almıştım. Evet, bunu Trendyol'dan, bunu Elsiva'dan aldım. Ben genelde mayo kullanıyorum. Çok bikini insanı değilim. <laughs> Malum göbek falan çıktığı için. Ama şöyle bir tane yüksek belli de bir tane bikini almıştım. Bilmiyorum bunu giyer miyim, giymez miyim ama çok güzel görünüyor aslında. Ama yine de yanıma alacağım. Orada karar veririm artık giyip giymeyeceğimi. Bir tane daha mayom var da İstanbul'da. Onu da yanıma alırım. Bunlar bana fazlasıyla yeter zaten. Evet, kıyafetlerimi içerisine koydum. Şurada tişörtler var. Bunları ütüleyip öyle koyacağım içerisine. Bir tanesini de yolda giymek için ayıracağım. Şurada terlikleri ayırdım ama tam ayakkabıya karar veremedim. Şöyle çıkarttım ayakkabıları. Çok fazla ayakkabı almak istemiyorum. Genelde terlik ve sandalye tarzı giyiliyor zaten. Bir tane sadece şöyle Şöyle şık bir terlik vardı, topuklu olan. Hani akşam yemeğinde elbisenin altına giyerim diye onu aldım. Bir de böyle normal günlük terliklerimi aldım. Bir tane ya şunu alırım ya da babet tarzı bir şey mi alırım, onu tam bilmiyorum. Dediğim gibi ona birazdan karar vereceğim. Şunu falan da çıkarttım ama hani gerek yok o kadar dedim, taşımayayım yanımda. Giymeyeceğim çünkü biliyorum. Emin olun sadece şunu giyeceğim bütün tatil boyunca. Ama yine de insan yanına alıyor yani. Şuraya da başka bir çarşamba pazarı daha kurdum. Takılar, işte bir tane çanta alacağım. Belki bir tane daha alırım, bilmiyorum. İstanbul'a gittiğimde bakarım, ekstra bir tane daha koyabilirim. Burada ne var? Parfüm, koltuk altı rolon. Şunu yanıma alırım diye düşünüyorum ya da düzleştirici mi alırım? Çok kararsızım şu anda. Gerçekten kafam çok karışık. Hani çok bir şey almak istemiyorum ama gittiğimde de keşke şu da yanımda olsaydı demek de istemiyorum. O yüzden kararsız kalıyorum. Şöyle tabii ki olmazsa olmaz güneş kremi. Bu benim favori güneş kremim bu arada. Bir tane de şöyle vücut için güneş kremi ama bu 30 korumaymış. Keşke daha yükseğini alsaymışım. Burada gözlükler var. Bu gözlüklerin hepsini alacağım yanıma. Şu benim en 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 severek kullandığım gözlüğüm. Şunlar da güzel. Şunu da beğenerek kullanıyorum. Bu da güzel. Bunların hepsini yanıma alırım. Farklı farklı takarım. Takı olayı karışık. Bunları ayıklayacağım. Buralar çok karışmış gördüğünüz gibi. Bunların içerisinden birkaç tane seçip hepsini şu metal kutunun içerisine, çünkü bunun kapağı var. Bu benim çikolata kutum. <laughs> Bunun içerisine hepsini koyup kapağını kapatıp o şekilde almayı düşünüyorum. İki tane de oje alacağım yanıma. Evet, devam. Bayağı böyle bir kararsız olduğum için şunu mu alsam bunu mu alsam diye bayağı bir uzuyor işler ama dediğim gibi hallettim çoğunu. Şunları da seçersem işin büyük bölümü bitmiş olacak. Evet, bavul işini bitirdim arkadaşlar. Alacağım her şeyi koydum. Kapatmadım şu anda. Sadece şu tişörtler kaldı. Ütüleyip koyacağım. Onu da artık ara verdim. Çünkü bayağı bayağı bir yoruldum ve acıktım da. Saatte 4 oldu. Evet, 4'ü geçiyor şu anda. O yüzden bu işi ara verdim. Mutfağa geçip hemen bir yemek hazırlayacağım. Gideceğim diye alışveriş de yapmadım. Yemeklik pek bir şey yok evde. Yaklaşık bir buçuk hafta kadar evde olmayacağım. O yüzden bir şey almadım. Dolapta bu vardı. Haşlanmış Meksika fasulyesi diye. Hiç yapmadım Meksika fasulyesi. Ben barbunya diye almışımdır büyük ihtimalle bunu. Üstünü okumadan almışımdır. Bunu bir bakacağım. Bunu yapacağım. Nasıl yapacağım da çok bilmiyorum. Normal fasulye gibi yaparım herhalde. Bu arada fazlaymış. Bunu açarım. Olmadı gerisini buzluğa atarım.
Öyle. Yemeği ocağa koydum, geldim, oturdum. Vallahi bayağı bir yorulmuşum. Bir yorgunluk çöktü. Tipim de bayağı bayağı <laughs> kötü görünüyor. Kusuruma bakmayın. Dediğim gibi yoruldum ve terledim. Yemek piştikten sonra yemeğimi yerim. Ondan sonra bir duşa girerim. Çektiğim kliplere baktım. Bayağı da uzun olmuş. Sizlere veda etmek için geldim. Artık bu saatten sonra bir şey çekmem. Çektiklerimi düzenlerim. Yarın dediğim gibi sabahtan işe gideceğim. İşten geldikten sonra saat 7'de otobüs biletim var. 7'de İstanbul'a gidiyorum. Yarından gitmem iyi olacak. Çünkü İstanbul'da da yapılacak işler var. Gökhan'ın falan eşyalarını hazırlamam lazım. Orada da almam gereken şeyler var. Öyle inşallah kazasız belasız tatile gider geliriz. Hepinizi öpüyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.